Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün HORI7ON'dan Lovey Dovey adlı şarkının M V'sini izleyeceğiz. Teaserlarına bakmıştık. Bu şarkıyı e, performansını da görmüştük. Çünkü önceden böyle söylenen bir e, videoydu. Hmm, bence Dash mükemmel bir şarkıydı, onu söyleyeyim. Hani M V ve şey olarak, çıkış olarak. Bir tane daha böyle Filipin'de bir şarkı çıkmıştı ama hangi şarkıydı hatırlamıyorum. O yüzden bakacağım. O şarkı da güzeldi bence ama güzeldi ya. Ben beğenmiştim yani. Bence iyiydi. Hangi şarkıydı ama ya? Bakmam lazım. Dash, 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 dash. Şu an bulamadım. Mükemmel. Mükemmel. Ha, Salamat. Salamat diye bir şarkısı çıkmıştı. O kaç, ne kadar izlenmiş? iki milyon izlenmiş. Dash. İyi, doksan üç K like bence güzel bu arada. Neyse, dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla HORI7ON hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Hmm. Allah dur. Lovey Dovey. Oh, nice start. Ooh. Harbi ooh. <coughs> Bekliyorum. Wait a second. Uh. Woo. Uh. Vah. Uh. Ah, ne kadar küçük. That little cute. Bu çocuk çok iyi bu arada. Ama bu çocuk tam Koreli'ye benziyor bu arada. Bence bu çocuk Koreli falan ol- Gerçi Koreli değildir ya. Koreli, Koreli var mı lan grupta? Bakacağım. Yok diye biliyorum yani. Allah ya, yanlış mı yazdım? Yok, doğru yazmış. Koreli yok diye biliyorum yani. Yanlış da biliyor olabilirim ama. Var mıydı lan Koreli? Yok değil mi? Herkes Filipin diye biliyorum yani. Yanlış olmasın. Ama çocuk bayağı benziyor Korelilere bence. Ay! Okey. Vay, burayı beğendim bu arada. Ha, vay. HORI7ON'la ilgili kıyafetleri güzel bu arada. That outfit. E, dondurma kaldı burada. Classy. Ah!
Ay. Ah. 귀여워. Ah. Oh. Tabii. Ah. Çok güzel. Tabii. Ay. Bu kısım fena bu arada ya. Son kısım baya güzel bence. Yani şarkının <clears throat> Lovey Dovey'nin böyle her yer o kadar güzel ki ama hepsi de böyle farklı tat veriyor yani. Every part, every part different taste. Still my heart. Ah. Ah, vokale bak. Vocal power. Wow. Okay. Ah, tatlı. Saç rengi de güzel bu arada. Okay. Okay, Vinci. Vay. Pass. Ah, bu kısmı. Ah. Oo. That aura. Fena değil mi? He's so cool. Da, that look. Eh. Uh, eh. Ay ya. <laughs> Classy. Wow. Ah. Ay. Your body. Wow. Bir anda güzel geçiş oldu lan. Daha böyle gerçi unutmuşum sanırım. M V'de falan görmeniz de biraz garip olabiliyor tabi. Bayağı iyiydi ama son geçiş yere. Burada ne diyor? Lovey, dovey her şey yazıyor baksana sen. <laughs> Gift boy, more. Ay. Çocuk çok küçük ya, iki bin dokuzlu. Ben iki bin dokuzda ne yaptığımı hatırlıyorum abi. Nereden o ne yaptığımı hatırlıyorum yani. Ya da adım gibi hem de. Wow. Wow. Ay, girişi fenaydı bu arada ha. Bir anda dönmeleri suddenly. Suddenly turn is so good. Woo!
Aa! Vokallerine bayılıyorum HORI7ON'un ya. Muazzam değiller mi? Çok güçlüler ya. İnanılmaz derecede. Öyle böyle değil yani. Vah. Eee. Ay. That look. Fena bir de söylüyor ya. Baby hear my. Vah. Oh, oh, oh. Çok tatlılar. Bir de böyle şaşkın bir şekilde bakıyorlar ya. Oh. Ah. Ah. You always steal my heart. Ay ya. Ay ah ah. Ah şu part beni bitiriyor ya. Vokalleri çok güzel ya böyle kulağa o kadar yani sürekli dinleyebileceğim bir havası var ya. Ben bayılıyorum vokallerine. HORI7ON'un. Felaket iyi. Shine. Nice. Allah'ım herkes de kendi yerinden bir şeyler ifade ediyor ya. Bayağı iyi ya. Neyse abi videonun sonuna diyelim. Daha fazla HORI7ON hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.